Merhaba sevgili anne babalar ve sevgili çocuklar. My Kolej Anaokulu ekibi olarak bundan sonra hafta içi her gün saat üç ile dört arası sizlerle hazırladığımız etkinliklerle birlikte etkileşim halinde olacağız. Bilginin paylaşıldıkça çoğaldığına inanıyoruz. Bu sebepten ötürü ürettiğimiz etkinliklerin ve planların açtığımız YouTube kanalında sadece kendi öğrencilerimizle değil, bütün çocuklarla ve bütün anne babalarla buluşması gerektiğine inanıyoruz ve bu sebepten ötürü YouTube kanalımızdan herkesin bizi dinlemesini ve izlemesini istiyoruz. Bu zor günleri el ele vererek hep birlikte en güzel şekilde atlatacağımıza inanıyor. Sağlıkla kalın diyoruz.